Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte ben eski petleri çok merak ediyordum. Eski yaptığım videoya bakmak istiyorum çünkü böyle bir video yapmışım.
Sizlerle birlikte
Arkadaşlar oyunda sahiplendiğim minnoş hayvanlarımı tanıtıyorum diye bir video yapmışım. Bu sırada bu benim karakterim Mira'nınkine benziyor olabilir birazcık. Eskiden bu. Ee, ama neyse bakalım.
hayvanlarımı tanıtacağım size ve bugün yanımda Mira yok.
Arkadaşlar evim buydu hep benim.
Ben tek başıma çekiyorum. Ee, evet, şimdi hayvanlarımızı tanıtacağım.
Arkadaşlar bu çok eskiden de ikincisi.
Evet arkadaşlar, bunlar benim hayvanlarım.
<gasps> Arkadaşlar şimdi bu videoyu bir durdurayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hayvan bölümünde sadece bunlar vardı. Belli bir sınır vardı, o yüzden hayvanlarımı silmek zorunda kalmıştım. Arkadaşlar e, alttaki ponçik kedi dışında bunların hepsi çok özel hayvanlar. Gördüğünüz gibi ponçik köpek arkadaşlar. Arkadaşlar bu ponçik köpek benim ilk hayvanımdı. Ee, mesela Pet Shop'un girişindeki balonlar var ya arkadaşlar. O balonlara e, tıkladığınızda olan köpek arkadaşlar. Bu çok tatlı. Artık kimse de var mı bilmiyorum. Pink Bell diye bir hayvanım varmış. Arkadaşlar bu da e, hala var bazı insanlarda. Koleksiyon yapan kişiler de var hatta. Bu domuzun gözü böyle kırpık gibi arkadaşlar. Çok tatlılar. Keşke hala olsa. Eski P K X D'yi çok özledim. Onun dışında sarı ve pembe böyle kediye çok benziyor gördüğünüz gibi. Mia denen bir hayvan var. Bu hayvan çok ilginç. Çok istiyorum. Arkadaşlar mavi kahverengi bir hayvan. Hala bunlardan olan insanlar var yani ama yani genelde blob, ayıcık falan isteyebilirler, bilmiyorum. Arkadaşlar bu kediyi hatırlıyorum. Bu kedi genel olarak Mira'nın hayvanıydı. Hala artık yok ama insanlarda olanlar var. Ee, arkadaşlar adı Susam'dı bu kedinin Mira'da olan. Eski videolarımızda görebilirsiniz. Ve klasik sarı kedi buna hala görebilirsiniz arkadaşlar. Evet devam edelim.
Cik sekiz K üçü tanıtayım. Ponçik iki bir üç koyacaktım.
sekiz K üç.
Evet arkadaşlar. Evet, hayvanınızı böyle kucaklayın.
Arkadaşlar çok tatlıymış.
Ben bir deney keşfettim. Hayvanınızı kucaklıyorsunuz ve bir minik evin üstüne tırmanıyorsunuz.
Aa, arkamızdaki kaleyi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Çok eğlenceliydi.
Evet, dur bir tırmanalım arkadaşlar. Evet, içelim. Hop.
Elimi ku- kucağıma alıyordum arkadaşlar ben o zaman hayvanımı.
Hayvanınızı kucağınıza Durun. Zaten bir sorun.
E, ha, e, hayvan evin üstünde duruyordu ama sadece bu evde oluyordu eskiden.
Evet arkadaşlar, evinize tırmandığınızı düşünün. Hayvanınızı bıraktınız. Bakın havada kalıyor.
<laughs> Arkadaşlar böyle oluyor.
Ponçik. Ponçik.
E, acaba oluyor mu hala?
Çok güzel böyle bakalım.
Bu sıra telefonlar yoktu bu zamanlar.
Evet.
Çok güzel.
Hayvanınız böyle uzaylı gibi havada uçacaktır. Evet, şaşırabilirsiniz. Ama siz aşağı indiğinizde hayvanınız da aşağı inecek.
Arkadaşlar. Aa, bu benim evim değilmiş ki. Benim evim yandakiymiş.
Beni anladınız mı arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Anladıysanız size bir like.
Evet.
Eskiden sadece bu pozlar vardı. Çok komikti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi başka bir hayvanla birlikteyiz.
Arkadaşlar Poncik çok tatlı.
Evet. Şimdi ponciğimizi kullanacağız.
Poncik.
Poncik. Ponçik'le birlikte nasıl oynadığımızı göstereceğim size arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Genellikle ben Ponçik'i bu tarzımda kullanıyorum.
<laughs>
Çünkü Ponçik bu tarzıma çok uyuyor. Ama eskiden şu şapkayı takıyordum. Eskiden Ponçik'ime bu şapkayı takıyordum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu hayvanda acaba kimse de var mı artık?
Çünkü benim normal kıyafetimin üstünde de o şapka vardı yani.
Arkadaşlar artık oh, bakar mısınız arkadaşlar eski şeyler.
Eskiden ben böyleydim köpeğimle.
Sadece bunlar vardı.
İlk köpeğimi aldığımda Ponçik çıkmıştı ilk köpeğim.
O kadar fazla şey yoktu.
Ve ben böyleydim eskiden. Evet, biraz şaşırabilirsiniz. Ben bu tarzımdan eskiden eskiden giyindim.
Arkadaşlar <laughs>
İstiyorsanız böyle devam edelim.
hala aynı şeyler var ama keşke böyle olsa.
Ponçiğimiz yanımızda olsun. Evet, Ponçiğimizle çok eğleniyoruz. Ponç yeni özellikler çıktığında da biraz değişik olmuş.
Aa arkadaşlar gördüğünüz gibi Susu denen kişi vardı ya arkada arkadaşlar.
Güzel Ponçik, akıllı köpeğim benim. Evet.
Şey gri kedisi var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Ponçik çok yaramazdır ama bir de akıllıdır.
Çok iyi. Gördünüz mü?
Böyle huyları var.
Akıllı ve yaramaz.
Evet, biraz şuralarda gezelim.
Arkadaşlar gördünüz mü? Bakar mısınız? İnsanlarda hep bu hayvanlar var.
Az önce bu kişinin yürüdüğünü gördünüz mü? Çok değişik yürüyordu.
Ne?
Arkada gezelim.
Aa, arkadaşlar geriye gidiyor. Prenses denen kişi.
Az önce bu kişinin yürüdüğünü gördünüz mü?
Arkadaşlar bir de eskiden İngilizceydi sadece.
Çok değişik yürüyordu arkadaşlar.
Böyle gülme işareti vardı. Artık sadece güneş gözlüklüsü var.
Az önce bu kişinin yürüdüğünü gördünüz mü? Çok değişik yürüyordu arkadaşlar.
Zombi emojisi hala var mı? Gördüğünüz gibi herkes de bu hayvanlar var.
Benim saçı saçlı kız.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Neyse. Heh.
Tipi falan.
Evet arkadaşlar. Evet, Ponçik'i de size tanıttık.
Arkadaşlar bu benim ilk hayvanımdı. Cid- ciddiyim.
Şimdi diğer hayvanımı da size tanıtacağım. Ay.
Aa, arkadaşlar benim bu çok komik.
Heh. Evet arkadaşlar. Ponçiğimizi de tanıttığımıza göre size diğer ponçiğimi tanıtayım.
Pink. <laughs> Arkadaşlar bu hala var.
Diğer ponçiğimin adı Dokuz Saçlı kaçıyor.
Klasik pembe kedi.
Yeni aldığım hayvanım. Tamam.
Yeni aldım hayvanım.
Evet, ben genellikle onu nasıl kullanıyorum dersiniz. Ben onu genellikle pembe robot kıyafetimde kullanıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu armor'ı çok seviyordum.
Bir saniye uyuyor mu diye bakarım. Bakalım uyuyor mu? Evet, eldivenlerimizi giyelim bakalım.
Eskiden sadece bu armor'ı kullanıyorduk neredeyse.
Evet, gidiyoruz. Bakalım pon Ponçik'e uyuyor mu? Evet, Ponçik'le evet uyuyor.
<laughs> Arkadaşlar! Arkadaşlar gördünüz mü?
Evet, Ponçik, diğer Ponçik'imizi tanıttığımıza göre Pink'yi tanıtalım.
<laughs> Çok tatlı. Ben bunlardan birini istiyorum arkadaşlar, almayı deneyeceğim.
Pembe çan.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Hadi kendinizi değiştirin böyle.
Arkadaşlar yanımızdaki çocuğun e, hayvanı da özel bir hayvan.
Kıyafetini. Hayvan kıyafetimizi videoya göre uygun arkadaşlar.
Pembe kahverengi bir köpek insanlarda var. Görmüştüm ben.
Ayakkabımı da giyeyim arkadaşlar.
Evet.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Evet, diğer hayvanımızı da tanıtalım.
Yanda. Çok tatlı bu domuzlar.
Başka hayvanımız kalmadı. Mia kaldı.
Niye çok tatlı?
Mia da onu pek kullanmıyorum ama domuz olduğu için. Evet, bunu ilk kullandığım gün bu oldu arkadaşlar. Sizinle bir şey deneyeceğiz arkadaşlar Mia'yla.
Çok tatlı. Eskiden pet sınırı olduğu için bu hayvanları silmek zorunda kalmıştım.
Mia ne yapıyorsun? Heh.
Yani çok fazla yoktu.
Evet arkadaşlar, kucağımıza alacağız.
Şu an toplam üç yüz pet sınırı var.
Hadi kendi evimize tanıyalım arkadaşlarım.
Hatta kreatör hesabım arkadaşlar, kreatör e, olsam bile yani sınır üç yüz ama yetmiyor.
Hmm. Aa, oksijen. Bu saçı nereden bulmuş?
Çünkü benim iki yüz yetmiş e, hayvanım var arkadaşlar.
Hmm, normal mi? Evet, ilerleri gitsek neredeyse.
Hatta daha fazla. Sınırı aşarsam bir şey yapamam.
Ben alamadım.
Aa, gri kedisi var arkadaşlar.
Ah.
Pizzacı oynayan kişinin.
Bu sancak. Ay, basıyorum ama alınmıyor.
Eskiden armor pek kullanılmıyordu. Aa, interneti gitti.
Ah, arkadaşlarım.
<laughs>
En baştan başlayabiliriz.
Aa, arkadaşlar bakar mısınız?
Evet arkadaşlar, sorun olmaz.
Bu sırada bu hayvan binebilir, yapılabiliyor. Arkadaşlar çok seviyorum.
Evet, yeniden geldik. Ha, burası da güzelmiş.
Domuz. Klasik domuz.
Evet, bir daldığımıza göre. Evet.
Arkadaşlar.
Evimiz bu arkadaşlar.
<laughs> Eski P K X D'yi çok özledim arkadaşlar.
Size yeni evi tanıtacağım. Yani minik evler var ya arkadaşlar, yani şu.
Aa, ev bölümü böyleydi, hatırlıyor musunuz? Bir de ev düzenleme bölümü çok farklıydı.
Bakın bakın şu. Şu evimiz var ya. Bu.
Ben de böyle yapıyorum <laughs> yalnız.
Evin içine bakayım. Eskimiş mi? Aman tanrım arkadaşlarım. Ah, İnanmıyorum arkadaşlar.
Aa, bu evi hatırlıyorum. İngilizceydi bir de.
<laughs> Çok komik.
Arkadaşlar evim, evimi hatırlıyorum.
Bakın arkadaşlarım. Bir şaka yapıyor galiba evimiz bize. Çünkü bakın evimizin dışı böyle.
Aa, arkadaşlar şimdi fark ettim.
Arkadaşlar inanmıyorum.
Arkadaşlar.
Size mi şaşırdınız?
Arkadaşlar fark ettiniz mi? Dış ev, evin dışı şey görünüyor. Normal eski ev gibi görünüyor. Evin içi şey, o e, bir tane ev var arkadaşlar merdivenli. O ev oldu arkadaşlar, çok komik.
Aman tanrım. Aman tanrım arkadaşlar.
<laughs> Çok saçma.
Nasıl böyle şeyler?
Arkadaşlar.
Ya da şaşırdı mı? Evet, şaşırmış bence o da.
<laughs> Arkadaşlar çok saçma.
Evet, çok şaşırtıcı. Arkadaşlarımız böyle kalsın, bence çok beğeni alabilir.
Arkadaşlar ne?
Ay.
Evin içi farklı.
Evet, böyle devam edeceğiz.
Eve çıkıp giriyorum değişiyorum diye.
Hop. Bala. Evet, kendi evimize de Mia'yı sokacağız. Arkadaşlar şu deneyi siz de deneyebilirsiniz.
Elini alıp arkadaşlar evin üstüne çıkıyorsunuz.
Hani şu deney var ya arkadaşlarım.
Ama bu ev sadece.
Evimizden böyle. Evet, bu deneyi siz de deneyebilirsiniz.
Ama arkadaşlar bu dört yıl, üç yıl önce olduğu için olmaz büyük ihtimalle hala. Arkadaşlar bu hayvanı çok özledim.
Çekindim. Çekindim arkadaşlar.
Yani hayvanları.
Şimdi siz, size bir şey diyeceğim.
Eski P K X D'yi direkt.
Evet, iki fotoğraf çekelim, kılıf yapacağım.
Arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar ne yapıyorum? Eski P K X D genel olarak çok özledim.
Ama evimizin içinde çekeceğim.
Az mini oyunlar, takas, taşıma hiçbir şey yok. Telefon yok arkadaşlar. Çok eğlenceliydi.
Evet.
Saç boyama da yok.
Evet arkadaşlar.
Onu unuttum.
Bunu da gördünüz, çok şaşırdınız. Mia'yı yaptığım az önceki numarayı hatırlıyorsunuzdur. Evimin üzerine çıktım. Onu da yapabilirsiniz arkadaşlarım. Evet. Evet arkadaşlarım, like atmayı unutmayın. Evet, like, like, like.